Her başlangıcın bir bitişi olduğu gibi aslında her bitiş de yeni başlangıçların arifesidir. Bu hikayede asıl olan yüreklerimizde taşıdıklarımızın elimizde ve dilimizde olanlara şahitlik etmesidir. Asıl olan sarp bir yamaçta tırmanırken dağın zirvesine kendimizi değil, kendimizle birlikte bayraklaştırdığımız değerleri de taşımak olmalıdır. Asıl olan konuştuklarımızla, sustuklarımızla, yapıp ettiklerimizle haktan ve adaletten şaşmamak olmalıdır. Asıl olan milletimizin barış ve kardeşliğe dair umutlarını yeşertmek, siyaseti kin ve nefretin bir aracı haline getirmemek ve nihayetinde de değiştirmek istediklerimize dönüşmemektir. İşte tam da burada aziz milletimiz ve milli görüşçüler şahit olsun ki bütün bu beş yıllık çalışma serüveni içerisinde siyasi şartlar ve yüreğim arasında bir tercih yapmak zorunda kaldığım her an yüreğimden başkasını hiçbir zaman dinlemedim. Küçük hesaplara aldırış etmeden yanlış kimden gelirse gelsin onun karşısında, doğruyu da kim yaparsa yapsın onun yanında olmanın çabasını verdim. Siyasi yakınlıklarımız sebebiyle, politik yakınlıklarımız sebebiyle söylenen ya da yapılan her şeyin karşısında olmadım ya da her şeyin yanında yer almadım. Hayra motor, şerre fren olma mesuliyetinin bize yükledikleri ve bize anlattıkları neyse onun kavgasını vermeye çalıştım. Bundan sonra da yarın mecliste de olsak, dışarıda da olsak, içeride ya da dışarıda, nerede olursa olsun ve sonu nereye varırsa varsın amacım ve gayem bin yıl İslam'a hizmet etmiş olan aziz milletimizin hak ve adalete dayalı yeni bir dünyayı kurması içindir. Allah'ın izniyle hak hakim olacak ve batıl zail olacaktır. yirmi yedinci dönem boyunca yapabildiğimiz hayırlı çalışmalar dolayısıyla Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ediyorum. Diğer taraftan yetişemediğimiz, ulaşamadığımız, erişemediğimiz her bir husus için aziz milletimizden de helallik diliyorum.